Herkese merhabalar. Bilgi Laboratuvarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ikigai'yi konuşacağız. Aslında bu kelimeye kafayı takmış vaziyetteyim. Çok fazla bu kelimeyle haşır neşirim bu aralar. Kitaplar okuyorum. Bunun hakkında neler yazılmış onları inceliyorum. Çünkü Japonların uzun ve mutlu yaşam sırrının tamamıyla IKIGAI olduğunu söylüyorlar. Hatta Netflix'te Mavi Bölge diye bir belgesel vardı sanırım. O belgeselde de bu bölgelerden tek tek bahsediyor. Ben de bugün bahsedeceğim. Özellikle önce Ikigai'nin anlamından başlayalım. Aslında tam olarak çevrilemiyor. Japonca bir kelime ama en yakın manası hayatın anlamı demek. Yani insanın her gün yataktan kalkmak için bir sebebi olması. Hayat ve hayatta olma anlamını taşıyan Aiki ile her şeye değer olan manasındaki gai kelimeleri bir araya geliyor ve hayatın yaşamaya değer olduğu her şey şeklinde tercüme ediliyor. Hector Garcia and Francesc Miralles'ın kitapları var elimde. Zaten IKIGAI diye bir kitap var. Yani bunu çok görmüş de olabilirsiniz. Yeni bir kitap değil çünkü. Japonların uzun ve mutlu yaşam sırrı yazıyor. Üstünde de bir mavisi var, bir yeşili. Mavisinde daha çok IKIGAI nedir diye bahsederken yeşilinde IKIGAI'yi nasıl uygular hayatımıza sokarız kısmına değiniyor. Biri normal olarak Ikigai'yi anlatıyor, biri ise uygulama rehberi olarak geçiyor. Aslında uluslararası çok satana girdi ve 56. baskısını ben aldım. 2020 yılında çıkmış bir kitap serisi bu. Ama ben yeni yeni keşfediyorum. Hatta kitap kapağında böyle kiraz çiçekleri, o Japon çiçeği var. Zaten muhtemelen bu podcast'ten sonra siz de okumak ve hayatınıza entegre etmek isteyeceksiniz diye düşünüyorum. Şimdi gelelim 5 tane bölgemize. Okinawa bu bölgelerin başında geliyor. Özellikle burada kadınlar daha uzun yaşıyor ve daha az hastalanıyor. 5 bölgenin birincisi Okinawa, Japonya'da. İkincisi Sardinya, İtalya'da. Üçüncüsü Loma Linda, bu da Kaliforniya'da. Dördüncüsü Costa Rica'da Nicoya Peninsula. Beşincisi de Yunanistan'da Ikaria. Türkiye kıyısına da yakın bir ada bu. Zaten bu adada da 3 sakininden biri 90 yaşının üzerinde. Düşünün ki Amerika tarafından nüfusunun %1'inden az olmasına rağmen uzun yaşayanlar uzun yaşam adası lakabını alıyor. Ve zaten bölgenin sırrının milattan önce 500'e kadar uzanan yaşam biçimlerinden kaynaklı olduğu öngörülüyor. Şimdi gelin sizinle bu 5 tane bölgede yaşayan uzun ömürlü kişilerin ortak noktalarına tek tek değinelim.
İlk başta stresle başlamamız gerekiyor bence. Çünkü gerçekten stresin uzun ömrün katili olduğuna dair yapılmış birçok çalışma var. Özellikle Amerikan Stres Enstitüsü bu yıpranma süreciyle stresin bağımlılığını araştırdığında çoğu sağlık sorununun stres kaynaklı olduğunu bulmuş ki zaten bence bunu hepimiz biliyoruz ya. Yani arkadaşlar düşünsenize, ne zaman ki daha stresli ve daha yoğun bir hayat tarzına geçti insanlar ilk dönemlerden itibaren, o zaman hastalıklar daha da arttı. Zaten yapılan bir sürü çalışma da var bununla ilgili. Mesela denek olarak genç bir doktoru iş görüşmesine çağırıyorlar. 30 dakika boyunca karmaşık matematik problemleri çözmesini istiyorlar. Onu zorlaya zorlaya daha da stresli bir ortam yaratıyorlar ve kan örneğine baktıklarında gerçekten de antikorlarının stresin bağışıklık tepkisini tetikleyen proteinleri aktive ettiğini görüyorlar. Ya bu inanılmaz bir deney aslında. Ama keşke stresi hayatınızdan çıkarın dedikleri kadar çıkarmak kolay olsa. Bu kitapta stresi hayatımızdan nasıl uzaklaştıracağımızı da bir nebze de olsa bence güzel açıklamışlar. Diğer bir faktör akışta olmak. Yani aslında şöyle diyorlar. Geleneksel bir iş yerinde bir akışı yakalamak, hani böyle patronların koyduğu o belirsiz hedefler yüzünden strese girerek çalışmamız değil de geleneksel bir iş akışı yakalamak. Yani kolayca akışta olabilmek, akışı yakalamak, kendimizi kaybolmuş ya da bunalmış hissetmemek ya da günlük rutinleriniz <laughs> olması, bugün konuşamıyorum gerçekten. <laughs> Ya da günlük rutinleriniz olması, bunu bir önceki podcastlerde 2 bölüm olarak değinmiştik. Şöyle söylüyor, günlük geleneklerden zevk almaya odaklanın. Yani bir ritüeliniz, günlük her gün düzenli yaptığınız bir şey olsun. Bunları akışı yakalamak için bir araç olarak kullanın. Sonuç konusunda endişelenmeyin çünkü zaten sonuç doğal olarak gelecektir. Mutluluk sonuçta değil, süreçtedir. Gelenekler, günlük rutinler hedeflerin üzerindedir diyor. Ve en mutlu insanlar en çoğunu elde edenler değildir. Vaktini akışı yakalayarak geçirenlerdir diyor. Şimdiden biraz dünyanın en uzun yaşayan insanlarının tavsiyelerini dinleyelim. 117 yaşındaki Misao Okawa şunu demiş. Yiyin ve uyuyun. Rahatlamayı da öğrenin. Böyle bir bahsi var kendisinin. 117 yıl yaşamış kendisi. Gerçekten inanılmaz bir yaş arkadaşlar. Düşünsenize ya, 117 sene yaşıyorsunuz. Yani neler neler sığar o ömre. Kendisi bir tekstil tüccarının kızıymış ve Aslında ona uzmanlar kendine nasıl baktın dediklerinde şu cevabı vermiş. Sushi yiyorum ve uyuyorum. <laughs> Benim hayat özeti. Sushi'yi o kadar seviyorum ki gerçekten yani onu çok iyi anlıyorum. <laughs> Ama bilmiyorum ya. Olabilir ya. Bence sushi yemenin uzun yaşamakla bir ilişkisi olabilir. <laughs> Şu benim çok ilgimi çekti. Maria Capovilla da başka biri, başka bir en uzun yaşayan insanlardan başka birisi. 116 yaşına kadar yaşamış o da. Ve şunu söylüyor. Hayatımda hiç et yemedim. Yani inanılmaz. 12 torunu var, 20 tane torununun çocuğu var. Hatta ben şöyle bir şey biliyorum. Bir sözdü bu. Batıl inanç gibi bir şey. Torununun çocuğunu görenler cennetlik oluyormuş galiba. <laughs> Bilmiyorum ne kadar doğru. Neyse. Biz konumuza dönelim. Diyor ki kendisi, mutluyum ve devam etmemi sağlayan Tanrı'ya şükrediyorum. Bu kadar uzun yaşayacağımı hiç düşünmemiştim. Kocası 84 yaşında vefat etmiş. Şimdi torunları ve torunlarının torunlarıyla beraber yaşıyormuş ve şöyle diyor. Eskiden her şey daha iyiydi. İnsanlar daha iyi davranırdı. Dans ederdik ama daha ölçülüydük. Yemek yerdik ama daha ölçülüydük. Her şeyi daha ölçülü yapardık demiş. Hala el işi yapıyorum. Vals seviyorum ve hala dans edebiliyorum demiş. Ve aslında uzun ömürlülüğünün sırrını sorduklarında da uzun yaşamın sırrını bilmiyorum. Yaptığım tek şey hayatımda hiç et yemedim. Bunu ona bağlayabilirim demiş. 122 yaşına kadar yaşayan başka biri ise şunu söylüyor. Aslında yani düşündüğümüz zaman doğal nedenlerle ölmüş kendisi hala hani hiçbir <laughs> sıkıntısı yok maşallah. 110 yaşına kadar zaten kendi başına yaşamış tamamen. 100 yaşına kadar da bisiklete binmiş. 120 yaşında artık katarakt sebebiyle sigarayı bırakmış. Yani aslında böyle bir beslenme şekli de var. Gerçekten kendisinin uzun yaşama sırrı sorulduğunda şunu söylüyor. Espri anlayışım çok iyi diyor. Bence bu yüzden çok uzun yaşadım diyor. Yani aslında bence burada vermek istediği <laughs> mesaj şu. Hayatı çok ciddiye almadım. Mizah anlayışı yüksek olduğu için de belki hayata o yönden bakmayı çok benimsemiş bir insan. Belki de o yüzden bu kadar uzun yaşadığını düşünüyor. 114 yaşına kadar yaşayan bir başka biri ise şunu söylemiş. Bedeninizi ve zihninizi meşgul ederseniz uzun bir süre dünyada kalabilirsiniz. Zihniniz ve bedeniniz ikisini de hep meşgul edin. O zaman uzun süre dünyada kalacaksınız. Her gün egzersiz yapın ve hepimiz öleceğiz. Asla ölmekten korkmayın. Çünkü ölmek için doğdunuz demiş. Valla ben de 114 yaşıma kadar yaşasam ben de muhtemelen ölmekten korkmayın derdim yani.
111 yaşına kadar yaşayan bir başka biri ise dünyanın en yaşlı adamı olarak duyurulduğu zaman 2014'te sanırım duyurulmuş. <laughs> Şöyle söylemiş. Bu yaşa geleceğimi hiç düşünmemiştim. Bu kadar uzun yaşamamın sırrını bilmiyorum. Sadece henüz ölmedim demiş. <laughs> Ve hayatı boyunca hiç alkol tüketmemiş. Buna bağlıyor uzun yaşamını. Aslında burada bence tüm uzun yaşayanların, yani o uzun yaşamın efendileri dediğimiz kişilerin ortak noktası öğrenmeyi hiç bırakmamaları. Yaşlanabiliriz, fiziksel olarak zor durumda olabiliriz ama hiçbir zaman öğrenmeyi bırakmamak gerekiyor diyorlar kendileri. Zihninin hep meşgul olması, asla dünyadan uzaklaşmaması, hep yeni bir şeyler öğreniyor olma duygusu zihni diri ve genç tutuyor. Yani aslında her şeyi tek tek öğrenin diyorlar. İşte dünya neden yuvarlak, neden dönüyor kendi etrafında, yok işte ya saçma sapan her türlü şeyi öğrenin. Zihninizi hep bir şekilde meşgul edin diyorlar aslında. Bu arada yazarlar kitabı yazma aşamalarının belirli bir döneminde Okinawa'yı zaten ziyaret ediyorlar. Ziyaret ettikleri zaman orada en uzun ömürlü insanlarla zaten bizzat röportaj yapıyorlar. Bu röportajların sonucunu da derlemişler. Japonya'nın asırlık isimlerinden öğütler diye bir bölüm açmışlar kitapta ve orada onların verdiği öğütleri derlemişler. Şimdi onlara bir göz atalım. 1. Endişelenmeyin. Uzun ömrün sırrı endişelenmemektir diyorlar. Kaygıdan uzaklaşmaya çalışın. Bunu yapmak için her gün en azından yolda karşılaştığınız insanlara merhaba, iyi akşamlar, görüşürüz deyin. Hani bunları yapın diyor. Bu bile kaygıyı azaltır. Birbirinizle iyi geçinin, sorun yaratmamaya çalışın diyor. 2. Alışkanlıklar edinmek. Ya bundan gerçekten çok fazla bahsettik. Yani büyük insanların günlük ritüelleri bölümlerinde de söyledik. Arkadaşlar alışkanlık ediniyor olmak o kadar önemli ki. Genelinde zaten evet bu insanların bir ikigai'si, bir hayat amacı var. Bu yüzden uzun yaşıyorlar ama yani her gün düzenli olarak yaptıkları bir şey de var onları hayata bağlayan. Mesela bir tanesi her sabah 6'da uyanıyor ve sebzelerini yetiştirdiği bahçesine bakıyor. Ya bu bile ona bir sevinç veriyor. Domatesleri, mandalinaları, bir sürü şey var ve onları görmek onu rahatlatıyor. Yani bahçede o bir saati her sabah mutlaka geçiriyor, sonra içeri girip kahvaltı yapıyor. Bu aslında onu canlı, zinde tutuyor. Yani yaşlılıkta zinde olmanın tek sırrı aslında bu işte evet tabii ki zihni hep aktif tutmak, egzersiz yapmak vesaire ama her gün düzenli olarak bir Yaptığınız bir ritüelinizin olması da çok önemli. Başka bir tanesi her gün saat 4'te kalkıyor, bir fincan kahve içiyor, günün geri kalanı için enerji toplamak üzere de biraz egzersiz yapıyor. Bir tanesi de diyor ki çalışmazsam bedenimin çökeceğini biliyorum. Bu yüzden çok çalışıyorum diyor ama bu öyle maaşlı patronu olan bir iş değil. Kendi hayat amacını gerçekleştirmek için bir şeyler yapmaktan bahsediyor. 3. Arkadaşlıklarınızı her gün besleyin diyor. Arkadaşlarımla bir araya gelmek benim için çok önemli. Temel hobim sevdiğim insanlarla her gün konuşmak. Uzun yaşamımın sırrının bu olduğunu düşünüyorum diyor. Komşularınızla laflayın, çay için, beraber bir şeyler yapın. Yani aslında bazısı var ki her sabah 5'te kalkıp evi öylece bırakıp bir arkadaşıyla buluşuyormuş hemen <laughs> ve onunla beraber vakit geçirip bir yerlere gidiyormuş. Bu onu besliyormuş mesela. Sosyal ilişki sahibi olmak da uzun yaşamın en önemli parçası diyebiliriz. 4. Acele etmeden yaşayın diyor. Uzun ömrümün sırrı her zaman kendime ağır ol ve rahatla demektir diyor. Yani sürekli meşgul kalmak evet ama bu süreçte de canı burnuna gelmeden <laughs> her seferinde tek bir iş yapıyor olmak olarak söylüyorlar. 5. İyimser olmak. Her gün kendime uyandığımda bugün sağlıklı ve enerji dolu geçecek diyorum diyor bir tanesi. Bir tanesi diyor ki kahkaha. Nereye gitsem kahkaha atarım. Bir tanesi diyor ki torunlarımla hep dans ederim, şarkı söylerim. Bir tanesi diyor ne olursa olsun gülümsemeye devam ederim. Yani bunun bir sırrı yok aslında. İyimser olmak aslında hepimizin yapması gereken bir şey. Zaten manifesting'i bilmiyor muyuz? Yani bunu yaptığımızda hayatımıza onu da çekiyoruz. Gerçekten öyleymiş gibi yaparak. Yani gülümseyerek, enerjik olarak, enerji dolu hareketlerde bulunarak da zaten güzel enerjileri hayatımıza çektiğimiz bir gerçek. Bunlar artık bilimsel olarak kanıtlandı. Gelelim dünyanın en uzun ömürlü insanlarının neler yediğine. Biliyorsunuz Japonya'da kalp damar hastalığından ölüm oranının en düşük olduğu yer Okinawa ve Okinawa neydi? Dünyanın en uzun ömürlü insanların yaşadığı yerdi zaten. Buradaki beslenmeyle ilgili 700'den fazla bilimsel makale var arkadaşlar. O kadar incelemişler ki ve şu sonuçlara ulaşmışlar. Geniş çeşitlilikte yiyecekler yiyorlar. Özellikle sebze tüketiyorlar. Ama işin anahtarı çeşitlilik. Yani her gün 18 farklı yiyecek tüketiyorlar. Daha sonrasında her gün en az 5 porsiyon meyve tüketiyorlar ve yine burada da çeşitlilik var. Gökkuşağının oluştuğundan emin oluyorlar. Rengarenk sebzeler, meyveler tüketiyorlar.
Ve tahıl da tüketiyorlar. Bazen erişte, bazen beyaz pirinç yiyorlar. Ama şekeri o kadar az yiyorlar ki. Gerçekten şeker inanılmaz, artık günümüzde kesinlikle hayatımızdan çıkarmamız gereken bir olgu. Onlar da nadiren yiyorlar. Eğer yerlerse şeker kamışından üretilmiş şekeri tercih ediyorlar. Ayrıca Okinawa'da Japonya'nın geri kalanına göre yarı yarıya daha az tuz tüketiyorlar ve daha az kalori tüketiyorlar. Midelerinin %80'inin doyduğunu hissettikleri an sofradan kalkıyorlar. Buna da hara hachi bu diyorlar. <laughs> Ve doyduğunuzu ama biraz daha yiyebileceğinizi hissettiğiniz o an var ya, o anda yemek yemeyi bırakmak uzun yaşamın sırrı. Gerçekten Japonlar buna inanıyorlar. Ve şöyle bir taktikleri var. Bunu daha önce de duymuştum. Her şeyi tek seferde küçük tabaklara koyup öyle sunuyorlar. Örneğin bir tane pilavı küçük bir tabağa koyuyorlar. Bir tane sebzeli bir yemeği bir tabağa koyuyorlar. Bir kase çorba koyuyorlar. Bir kase atıştırmalık koyuyorlar. Bu kadar şeyi gözlerinin önünde görünce aslında küçük küçük minik minik tabaklara koyuyorlar ama çok fazla koydukları için bu tabaklardan 4-5 çeşit koydukları için porsiyon küçük olmasına rağmen kendi kendilerinin kandırarak beyinlerini aslında doymuş da oluyorlarmış. Yani daha uzun yaşamak için kesinlikle daha az yemek yemek gerekiyor. Yani Okinavalıların sofrasında bulunan 15 yemekten de bahsediyorum. Tofu, miso, ton balığı, havuç, kudret narı, kelp yosunu, lahana, su yosunu, nori, soğan, soya filizi, salatalığa benzer bir kabak, soya fasulyesi, tatlı patates, biber ve yasemin çayı. Okinavalılar resmen sürekli bunları tüketiyorlar. Ancak en çok yasemin çiçeklerinin çayını ve yeşil çayı tüketiyorlar çay olarak. Ve zaten Okinawa Bilim ve Teknoloji Enstitüsü'nde yapılan bir çalışmaya göre yasemin çayı kandaki kolesterol seviyesini düşürüyor. Kalp krizi riskini azaltıyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Yeşil çayı zaten artık hepimiz biliyoruz bence. Kolesterolü kontrol ediyor ve C vitamini bakımından zengin. O yüzden de tüketiliyor. Uzak durdukları yiyeceklerse rafine şeker aslında. İnek sütü de hiç tüketmiyorlar neredeyse. Bunları tüketmemek daha genç hissetmelerine, erken yaşlanma sürecini de yavaşlatmalarına neden olduğunu düşünüyorlar. Egzersiz kısmına gelecek olursak, burada değindikleri en önemli nokta şu. Çok yoğun, ağır egzersizler yapmamak.
Onlar zaten çok yoğun egzersizler hiç yapmıyorlarmış. Sadece hayatları boyunca aktif olmuşlar. Örneğin Netflix'teki o belgeseli izlediğinizde de görürsünüz zaten. Genellikle uzun yaşayan insanların evleri hep böyle yokuşun en tepesinde oluyormuş. Onlar da evlerine giderken bile doğal olarak egzersiz yapmış oluyorlarmış aslında. Yani kendilerine bir katkı sağlamış olunuyormuş aslında burada bilmeden. Ve çok yüksek yoğunluklu egzersizler yapmak yerine esneme hareketleri, hafif yürüyüşler gibi şeyler yaptıkları için de uzun yaşadıklarını düşünüyorlar. Çünkü uzun yaşamanın en büyük sırrı hareket ediyor olmak, aktif olmak. Podcast'in sonuna gelirken belki de bu noktadaki en önemli maddeden bahsedeceğim ve sonra kısa bir özet geçeceğim size. Bir Ikigai'si, bir hayat amacı olan tüm bu uzun yaşayan insanların ortak noktası evet tutkularını takip etmek ama inanılmaz kuvvetli bir dirence sahip olmaları aynı zamanda. Birbiri ardına engellerle karşılaşsalar bile hiçbiri pes etmemiş. 7 kez düş, 8 kez kalk dedikleri o Japon özdeyişini benimsemişler hayatlarında hep. Bir de şöyle bir duaları var. Tanrım, değiştiremeyeceğim şeyleri sükunetle kabul etme lütfunu bahşet. Değiştirmem gereken şeyleri değiştirmek için cesaret, ikisi arasındaki ayrımı yapabilmek için bana bilgelik ver. Ne kadar güzel ya. <laughs> Evet, şimdi 10 maddede özetleyelim. 1. Aktif kalıyoruz, emekli olmuyoruz. Bu IKIGAI'nin en önemli kurallarından biri. Sevdiğimiz şeyi yapmaktan kaç yaşına gelirsek gelelim asla vazgeçmiyoruz. Yaptığımız, değerli bulduğumuz işlere hep devam ediyoruz. Bitirsek de güzellik katıp yarar sağlayıp dünyamızı şekillendirmeye çalışıyoruz. 2. Aceleci olmuyoruz. Eski bir deyişin belirttiği gibi yavaş yürüyoruz ama çok ilerliyoruz. Telaşı arkamızda bırakıyoruz. 3. Midemizi tıka basa doldurmuyoruz. %80 kuralına uyuyoruz. 4. Çevremizde mutlaka arkadaşlarımız oluyor. Kendimizi sosyal hayattan soyutlamıyoruz. Hayal kuruyoruz onlarla beraber, bir şeyler paylaşıyoruz, tavsiyeler alıyoruz, eğleniyoruz. 5. Bir sonraki hayatının aşamasına göre aslında hareket ediyoruz. Kendimizi, bedenimizi uzun süre çalışmaya devam etmesi için her zaman motive etmeye çalışıyoruz. Egzersiz yapıyoruz ama yoğun egzersiz yapmıyoruz. 6. Gülümsüyoruz. Her zaman neşeli bir tavır takınacağız ve ne yapacağız sonra? Bir şeyler harika gitmese bile harika gitme olasılığı olduğunu hatırlayarak ilerliyoruz. <laughs> 7. Doğayla bağlantımızı asla kesmiyoruz. Kendimizi şarj etmek için sık sık doğaya dönüyoruz. 8. Hep şükrediyoruz. Ne yaşarsak yaşayalım her gün bir dakikamızı ayırıp atalarımıza, Aldığımız nefese, yediğimiz yemekle desteklenen doğaya, günümüzü aydınlatan güneşe bile şükrediyoruz. 9. Anı yaşıyoruz. Geçmişi geçmişte bırakmaya çalışıyoruz. Ve en önemli madde 10. Ikigai'mizi takip ediyoruz. Onu buluyoruz. İçimizdeki o tutkuyu, günlerimize anlam katacak olan o olguyu bulmalıyız ve tabii ki henüz bunu bilmiyorsak da hemen görevimizi Ikigai'mizi keşfetmek olarak belirliyoruz. Sizi her gün yataktan büyük bir sevinçle kaldıracak o şeyi, hayatın yaşamaya değer olduğu o şeyi, yani Ikigai'nizi bir an önce bulmaya davet ediyorum. Eğer onu hala bulamadıysanız bulmayı en azından deneyin. Hangi işte iyi olduğunuzu ve ne yapmanın size iyi geldiğini keşfedin. Herkesin Ikigai'sini bir gün bulması dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.